Herkese merhabalar arkadaşlar, Karton Adam'a hoş geldiniz. Bakalım bugün size BlockLauncher ile Minecraft Pocket Edition Android versiyonunda nasıl mod yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, versiyon 11.1, hatta versiyon 2 oldu bu. 0.11.1 versiyon 2 oldu arkadaşlar. Güncelleme geldi, açıklar kapatıldı. Siz bu videoyu diyelim ki 12.0'da izlediniz. Aynı uygulamayı kullanarak yine aynı şekilde mod yükleyebileceksiniz. Bunu da baştan söylemek gerekiyor. BlockLauncher uygulamasıyla yapacağız arkadaşlar. BlockLauncher uygulaması nedir? Hemen açıklayacağım. Ben bunu daha önce size mod yüklemeyi göstermiştim. Hiçbir değişiklik olmadı. Şu an 0.9.5'ten itibaren aynı şekilde ilerliyor. Sadece BlockLauncher'ın stili biraz daha değişti arkadaşlar. Yine aynı şekilde, yani aslında hiçbir değişiklik yok. 2-3 kez göstermiştim ancak bunun ayrı bir videosunu çekmedim. Yeni abone olan arkadaşlar, yapamayan arkadaşlar olabilir. Onlar için çekiyorum arkadaşlar. Sonuçta bunları biz kendimiz öğrenmedik. Herkes ya deneyerek yaptı ya da başkasından öğrenerek yaptı arkadaşlar. Her neyse, şimdi BlockLauncher ile Minecraft Pocket Edition'a nasıl mod yüklenir ki zaten başka türlü Android üzerinde mod yükleyemezsiniz. Şu an sadece hazır modları yükleyebilirsiniz. Minecraft Pocket Edition Minecraft'ın üstünde bir İngiliz anahtarı duruyor. Bu BlockLauncher'ın uygulaması arkadaşlar, yani daha doğrusu giriş ekranı mı desek, ne diyelim. İngiliz anahtarı işte, ama neyse. En altta bakın burada mod p script falan ekran görüntüsü alma olayı var. Screenshot, ona bastığınız zaman ekran görüntüsü alacaktır oyun içinde. Her neyse, en alttakine basın arkadaşlar. Ben en basitinden anlatmaya çalışacağım size. Çok yavaş bir şekilde anlatacağım aslında. Şimdi ilk buradan başlayalım. Şimdi diğerlerine bassaydık tekli tekli yüklemek gerekecekti. O yüzden burada her türlü seçeneği buradan en alttaki kısımdan tıklayarak buraya giriyoruz arkadaşlar. Texture Pack. Evet, Texture Pack nedir? Texture Pack arkadaşlar, diyelim ki şanslı blok modu yüklemek istiyorsunuz. Şanslı blok modun üstünde, hani bloğun üstünde soru işareti var değil mi? Soru işareti oyunda yok. Soru işaretini nereden getirecek adam? Kendi eklemiş olduğu bir imaj dosyasını moda dahil edebilmek için Texture Pack'i o da bunu yüklemek zorunda kalıyor. Siz de onu yüklüyorsunuz işte. Mod Texture Pack olayı aslında bu. O yüzden ilk başta size Texture Pack gerektirmeyen basit modları göstereceğim. Ardından Texture Pack isteyen modu gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar teker teker gidelim. Güvenlik modu, Safe Mode. Bu 10 olursa modunuz hiçbir mod çalışmaz.
Off yapacaksınız. Zaten kendinden böyle gelir de. Bazen arkadaşlar oyun hata verebilir. Block Launcher çökme hatası verebilir. On durumuna geçebilir. Bunu kontrol edin. Bu genelde modlar çakıştığında arkadaşlar güvenlik modunu alır. Böyle kalır. On olarak kalır. Yani kendi kendine açık olabilir. Ona dikkat edin. Modlar çakıştığı zaman olabilir. Block Launcher ile Minecraft Pocket Edition uyumsuz olduğu zaman olabilir. Bakın, Minecraft Pocket Edition'da Block Launcher uyumsuz ise hiçbir şekilde Block Launcher'ı çalıştıramazsınız. Yani çalıştırsanız dahi ya Block Launcher durduruldu hatası alırsınız ya da güvenlik modu açık konumuna gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her Minecraft Pocket Edition için Block Launcher uygulaması güncellenir ya da değişir. Ona dikkat edin. Yani sürümleri birbirine uyacak. Şimdi patch bu 0.9.5'te arkadaşlar en son dil patch'i yaması gelmişti. Artık yama falan çıkmıyor. O yüzden bu şöyle onu direkt es geçiyorum. Eklenti. Evet, 3 tane eklenti var gördüğünüz gibi ve bunların 3 tanesi, bir iki tanesini pardon 3 tanesi değil. Size göstermiş olduğum eklentiler. Direkt APK olarak yüklediğiniz eklentiler, modlar eklenti olarak gelir arkadaşlar. Skin Pack modu eklenti olarak, çünkü APK olarak yüklüyorsunuz direkt arkadaşlar ve bu modlar size hiçbir sıkıntı çıkarmadan her girişinizde otomatik olarak çalışacaktır. Otomatik olarak. Yani eklentinin asıl amacı odur. Gördüğünüz gibi büyü efekti modu. Bu daha önce tanıttığım ilk 0.11.0 çıktığı zaman tanıttığım bir mod. Alttaki Too Many Items mod ise 0.10.5'ten, yani resimli Too Many Items o. O yüzden şu an çalışamadığı için, çünkü uymuyor. ID'ler uymuyor. Yeni şeyler geldi. O yüzden o disable modda. Evet. Enable disable olayı da var tabii ki de, onu göstereceğim şimdi. Şimdi en alttaki enable mod p script. Ona giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada birçok mod var. Gördünüz mü? Şöyle disable yapalım şunu da. Evet. Siz diyelim ki JavaScript kodlu, yani .js kodlu bir modu indirdiniz. Yeni metin belgesini indirdiniz. .js yazıyor. Ona bastınız arkadaşlar. Diyelim indirdiğiniz modun .js'nin üstüne bastınız. Bazen arkadaşlar otomatikman Block Launcher'ın içine import edilsin mi gibi yazı gelebilir. Ona basarsanız import dersiniz, otomatik olarak buraya eklenir arkadaşlar. Yani modunuz otomatik olarak artık eklenir. İstediğiniz zaman Block Launcher ile giriş yapıp modu kullanabilirsiniz. Bu kadar basit. Ama bazı cihazlarda JavaScript çalışmadığı için buradan Block Launcher'dan import etmeniz gerekecek. O yüzden buradan kullanmanız sizin için daha uygun olur.
Evet, şimdi burada birçok var da bir tanesini açayım mı açmayayım mı diye düşünüyorum. Hatta açmayayım. Direkt import diyelim. Lokale basın arkadaşlar. Lokal. Yani sizin dosyalarınız. Download nereye indiriyorsanız artık. Download. Too many items var. Orada hepsi vardı da. Not enough mod. İstiyorsanız bakalım. Yani neyse, too many items'a bakalım. Buradan seçiyorum .js. Evet, gördüğünüz gibi buraya eklendi. Too many items. Diğerleri disable. Sadece o tek bir tek o enable. Diğerlerini de enable yapabilirsiniz. En fazla sanırım BlockLauncher betasında 4 tane çalıştırabiliyorsunuz eğer çakışmazsa. BlockLauncher Pro ise çalıştırabiliyorsunuz. Tabi yine aynı şekilde çakışmazsa. Evet. Too Many Items modu şu an yükledik. İstiyorsanız diğerlerini de açabiliriz arkadaşlar ama hiç gerek yok. Zaten bunu Pocket Potion'u kullanabilmemiz için texture pack gerekiyor. Yani o iksir şişelerinin hepsine, büyü şişelerinin hepsine resim var gördüğünüz gibi. O yani daha önce tanıtmıştım, o yüzden renkli renkli oluyor ya. Her renkten de olmadığı için arkadaşlar texture pack gerekiyor. O yüzden Too Many Items mod texture pack gerektirmeyen bir mod olduğu için hemen geri geri yapıp Minecraft Pocket Edition'ı BlockLauncher üzerinde yeniden başlattığını görüyoruz. Ve buradan yine aynı şekilde herhangi bir map'e giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M işareti en altta geldi. Bu eski olan ama. Her neyse, o önemli değil. Buradan gördüğünüz gibi mod çalışıyor şu an. Bu kadar basit. .js kodlu olan, sadece .js olan kodlu olan modu şu an çalıştırdık. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar İngiliz anahtarına geliyorum. Bu defa Texture Pack isteyen modlar. Hem Texture Pack hem .js kodlu modlar. Evet. Şimdi ne mod yükleyeceğiz? Ben bir tane indirdim arkadaşlar ama kendim de denemedim. Umarım çalışır. Çalışmazsa indireceğiz artık başka yerden bir daha bakalım. Şimdi Too many items, o kalsın. Şimdi benim indirdiğim dosya import diyorum yine local. Download'ın içine atmadı bu defa. Ben en son indirdiğim şeyi Dropbox'a indirdim arkadaşlar. O yüzden Dropbox'a indirdiğiniz şeyleri ben hemen göstereyim size. Android data op değil pardon. Data, bakın Dropbox'a indirilenler buraya gidiyor bazen. Onu unutmayın. Bunu hep soruyorsunuz bana. .com.dropbox olacak ha. Com.dropbox Android global.
Aynen bu dosyanın içinde. Şimdi burada isimleri belirgin olmayan modlar var. Artık onu kendiniz bulacaksınız. Evet, bu Crafting The Walking Craft miydi? Crafting Dead miydi? Öyle bir şey olsa gerek. Yani filmi var ya, dizisi var ya. Pocket Potion, bakın en son bizim yaptığımız, göstermiş olduğumuz iksir modu. Evet, bu texture pack arkadaşlar. Gördüğünüz gibi The Walking Craft. Bu .js. Bunu hemen import diyoruz arkadaşlar. Bastım ben. Gördüğünüz gibi eklendi. Sanırım Portekizce. Walking Craft .js iyi import ettik şu an. Ama bunun için texture pack de gerekli. Niçin? Çünkü zombileri değiştirmiş. Yeni skinler koymuş. Yeni bloklar eklemiş. Zombilerin görünümünü değiştirmiş. Ya da ne bileyim. Ayrı bir texture pack indiriyorsunuz. Direkt texture pack'i göstererek yapacaksınız. İşte aynen bu şekilde yani. O yüzden modları da bunları unutmayın. Şimdi yeniden Android data com.dropbox Android global buraya gir. Tamam mı hacı? En son neredeydi o? Pocket Potion değil. Bu ne? Yok, bu da değil. Şimdi değişiyor ya sadece texture pack. Ah, bu. Crafting Dead. Zip'ten çıkarmıyorsunuz. Bakın bunu unutmayın. Şimdi indirdiğiniz dosyayı zip'ten çıkarıyorsunuz da texture pack'i zip'ten çıkarmayacaksınız. Bunu unutmayın. Texture pack aynı bu şekilde zip'te kalacak. Zaten normal Minecraft PC modlarıyla uğraşan kişiler, yani daha önce mod yüklemişseniz eğer PC'de bunu bilirsiniz. Çıkarmıyorsunuz zip'ten. Onu unutmayın. Yani modun tamamını değil, texture pack'i zip'ten çıkarmıyorsunuz. Evet. Geri geliyorum arkadaşlar. Şu an inşallah çalışır. Ben hiç denemedim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition artık Crafting Dead oldu. The Walking Craft hayırlı uğurlu olsun. Tabi şu an internet giremiyor. Orada bir şey çıkacak galiba da ben interneti kapatmıştım. Evet, gördüğünüz gibi değişti arkadaşlar. Eleman böyle bir şey yapmış. Arkasını değiştirmiş. Play diyelim bakalım nasılmış, ben de merak ettim. Evet, komutlar koymuş. Slash cmd yazarak galiba ve slash zoom on yazarak değişebiliyor. Şimdi bakalım. Slash cmd. Yani bu modla alakalı, bu sadece bu moda özel arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Şimdi off yapınca ne işe yaradığını da bilmediğimiz için tabela mabela çıkıyor. Ha, oradan komutlar çıkıyor, anladım. CMD'de bütün komutları görebiliyoruz. Değişik bir mod bu. Şimdi bir tane daha vardı orada. Ne yazıyordu ya daha önce? Slash zoom on. Herhalde zoom yakınlaştırıyor. Deneyelim bakalım. Zoom on.
Şaka mısın? Ha artı işareti aşağıda çıkmış, ben onu fark etmedim. Evet. Yakınlaştırma modunu alıyor. Vay, güzel mod. Bence güzel mod. Tabii bir dakika, şöyle bir third person moduna geçelim bakalım. Bu benim kendi skinim de. Geçenlerde F5 modu vardı. Ama sadece Steve skiniyle yapabiliyordunuz. O yüzden tanıtmadım ben size. Bunu gördük. Bir dakika, diğer komutlara bakalım. Şimdi Portekizce'yi de anlamadığımız için Can abiniz olsaydı anlardı ama stamina falan diyor. Bak orada dayanıklı falan mı artıyor? Ne oluyor anlamadım ki. Tabela yazalım bakalım ya. Fatih Terim geldi aklıma ama neyse. <laughs> Tabela. Neymiş lan bu? Ana... O değil de mikrofonumu düşürüyordum. Ben bir bok anlamadım şu an ama neyim? Allah %100 falan filan diyor lan. Neymiş lan bunlar? Vallahi anlamadım. Yani yapacaksan İngilizce modu da yapacaksın hacı. Tabi onlar da bizim gibi pek fazla İngilizceden çakmadığı için. Her neyse. Şimdi bir tane daha vardı, bakalım onu da diyeyim dur. CMD'yken her neyse ya. Arkadaşlar mod bu da. Ha bir dakika, şöyle zombi ekleyelim diyeceğim de ulan anasını satayım, o nereden çıktı şimdi, ben bunu nasıl kapatacağım ya? Ya değişik bir mod bu. CMD 2 yazınca kapanıyor mu? Ya bunu mu yazacağım ben? Off para remover et t, yani nasıl bir şey bu ya? Salvar yazalım bakalım neymiş o? Yazamadık galiba. Evet, yazamadık. Sal var. Ne diyorsun hacı, ben anlamıyorum senin dediğini ya. Bir dakika şöyle bir gezinelim de olay değişmiş mi ona bakalım. Şimdi Too Many Items'ın üstünde kapattı bu, tamam mı? O yüzden şey, creative moddayım ya zaten ya, mal mıyız ya? Bir tane zombi atayım bir dakika. Ha evet, değiştirmiş. Bakın texture pack bunlar değişmiş gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir tane zombi sallayalım şuraya. Yanmazsa. Evet. Gördüğünüz gibi evet dedim ben size, resimler ve imaj dosyaları değişecektir. Skinler değişecektir. Bana bak gerizekalı. Alo. Hatta köylü atalım. Onunla da oğlum git lan başımdan. Lan.
Hay başlayacağım ya. Evet, her neyse bir dakika. Kardeşim gitsen ya, senin sorunun ne? Oğlum ölmüyor da lan. Allah kahretsin bir tane. Ya bırak git ya. Neyse bir dakika bir şey deneyelim. Bu neymiş lan? Ha bot. O nasıl bir bot lan? Şimdi bakalım yeni değişiklik var mı? Bir yandan da değişikliklere bakıyoruz. Allah'ım yarabbim. Her neyse ya. Köylü koyalım bir tane, dur. Evet değişik. Vay. Evet bunlar Walking Dead'in ona lan. Bebek zombiydi o. Ne olmuş lan o? Evet bunlar Walking Dead'in karakterleri. Lan Loba Gamer kim? Tövbe bismillah. Oğlum ne oluyor lan? Korkmaya başladım yemin ediyorum oğlum. VIP VIP yazıyor lan, ne oluyor? Bismillah. Oğlum çıkıyorum lan ben bundan. Oha. Oğlum birim var lan oyunda. Oğlum internet kapalıydı. Nasıl girecek adam bize? Tövbe bismillah. Neyse çıkıyorum gençler, ben bundan korkmaya başladım. Şimdi The Walking Craft olayını kapatalım. Tamam mı? Yine aynı şekilde bunu disable yapacağım. Texture pack'i kapatalım, direkt off yapıyorum. Yalnız on derseniz bu kalır burada. Remove diyerek bunu silebilirsiniz. On da kalsın, önemli değil. Enable Walking Craft'i kapatıyorum. Disable dedim. Şimdi başka bir mod deneyelim arkadaşlar. Hangi mod? Modların ne olduğunu da bilmediğim için bir dakika enable diyelim şuna. Ne çıkacak acaba? Ben şimdi isimlerini yazmıyor çünkü arkadaşlar. Dropbox'ta indirilen genelde isimlerini değiştiriyor. O yüzden hangi modun ne olduğunu göremiyorsunuz. Evet tamam anladım. More People modu bu. YouTuber'lar var arkadaşlar bu modda. Lan oğlum burası çok kasıyor lan. Çık çık git lan. Köylüler var burada. Şimdi More People mod. Ben denemedim lan. Nasılmış lan ben de bilmiyorum. Bir dakika. İndirdim de denememiştim. YouTuber'lar varmış ama ne yapacağız anlamadım ki. Bir daha girelim ya. Orada başta bir şey yazıyordu. Onu kaçırdık. Bir de şöyle quit ekranı da bayağı bir donuyor. Sıkıntı veriyor. Bir daha bastım. Oradakini bakalım bir daha okuyalım. Bir bok çıkmıyor yalnız ha.
Bir dakika ya. Ben bunu indirdim de bir şey yazıyorduk ya. Okumadım oraya mal gibi. Ne yazıyordu ya? Bir dakika, anladım. Oradakini kaçırdık ya. Şimdi bir daha bir disable yapalım. Bir daha enable yapalım arkadaşlar. Yoksa çalışmayacak. Madem bastık göstereyim yani. Oğlum bu kapandı değil mi? Ha, tamam, bir dakika. Şunu disable diyelim. Bir çıkalım oyundan. Tekrar quit diyelim. Ne biçim mod yaptıysa artık eleman. Madem yaptın direkt at ya içine. Niye böyle uğraştırıyorsun ki beni? Enable. Şimdi enable dedik gördüğünüz gibi. Çıktım, tekrar yeniden başlatacak. Play diyorum. My World'e girdim tekrar. Evet. Do slash tamam, onu yazacağız. Anladım. Orada vermiş olduğu komutu yazacağız arkadaşlar. Do slash, ben yazayım bir dakika. Biraz ağır yazıyorum zaten şu an. Alt çizgi vardı galiba. Doğru mu yazdım lan? Yanlış yazdım. Alt çizgi. Çıktı orada da o olmaz. GS. Evet sanırım. Oğlum ne oluyor ya? Gelmedi işte. Pardon. Creative modda çalışmaz bu. Evet, Survival moda geçelim. Çünkü arkadaşlar bu yumurta yapmış anladığım kadarıyla. Yumurta modları da genelde Creative modda çalışmaz. Onu da söyleyeyim. En azından burada hatalarla karşılaşıyoruz ki siz de öğrenmiş oluyorsunuz. Bu iyi oldu aslında. Do yazıyorum tekrar. Eleman nasıl mod yaptın sen, anlamıyorum ya. Slash yazayım yine ben. Ya bak nasıl yazıyorum ya. Göremiyorum ya. Alt çizgi. Ya bu da değişik mod işte, böyle bir şey. Oğlum do yazmayacağız ya. Harbi caiz ya. Slash yazacağız. Ne do'su ya. Evet. Arkadaş ben ne yazıyorum anlamadım ki. Göremiyorum da ya. Slash spam, bir dakika. Alt çizgi bak, doğru mu basıyorum? Öbürküsü alt çizgi değil değil mi? Evet, ileri diyelim. Evet, geldi arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Evet, bakalım kimler çıkacak. Burada neler var şöyle bakayım. Evet, bunlar YouTuber. Minecraft Pocket Edition kanallarını biliyorsunuz. Ya Minecraft Pocket Edition'da var mı ki? Evet, nerede lan? Evet, Pocket Edition kanalları da var. Yabancı tabii ki de. Aynen.
Aynen, atayım bakayım şuraya bir tane. Kim çıkacak? Bununki böyle miydi lan? Bilmiyorum. Benim izlediğim falan yok da. Bunlar da Minecraft Pocket Edition kanalları. Şöyle bir tane. Ya bunu mu koydum ben en son? Yok lan. Aynen. Bunun kullandığı buydu. İki tane oldu. Hadi bakalım bunlarla beraber survival. Bunlar mal gibi bekliyor. Böyle salak salak gezinecekler yani bunlar anlaşılan. Hepsini doldur ya. Ne bakıyoruz ki teker teker. Aynen. Hepsi buraya iniyor. Oğlum çekilin lan. Ha bak onunki çok güzeldi lan. Ben bunu bir kere görmüştüm. Lan. Şş, bana bak bana. Gözlere bak. Allah belanı versin. Güzel skin ama. Tatlı gözüküyor. Aynen. Evet neyse gençler, fazla uzatmayacağım. Karanlık oldu zaten ya, geç oldu. Evet, mod aynen bu şekilde yükleniyor. Bazen mini game'lerde farklılık olabilir. Bu nasıl bir şey? Ne demek? Diyelim ki adam müzikli yapıyor, sesli yapıyor. Ses dosyasını da ona göre bir yere atmanız gerekiyor. Klasörünü atmanız gerekiyor. Zaten içinde text dosyası oluyor. Beni oku dosyalarına bakmayı unutmayın. Eğer öyle bir şey çıkarsa oradan zaten anlayacaksınızdır arkadaşlar. Bu kadar basit. Özellikle uzun bir video olmasını istedim ki herkes görsün, öğrensin. En basitinden anlatmaya çalıştım. Belki bazı şu an arkadaşlar komik geliyor olabilir. Gülmeyin lan. Bunda gülünecek bir şey yok. Yani çünkü bayağı uzun zamandır artık bu herkes mod yapmasını bildiği için daha önce kaç kez gösterildi bilmiyorum ama ben yine de göstermek istedim arkadaşlar. Çünkü yine hala soran arkadaşlarımız var. Nasıl kayıt yapıyorum? Sanırım yani ben onu kullanmadığım için şu an söylemeyeyim ama bende de var o program. Screen Recorder uygulamasını biliyorsunuz. SCR miydi? Sizin kullandığınız galiba ama ben onu kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü onda tam ses kalitesi alamazsınız. O yüzden benim kullandığım her zamanki Lightcam Droid Tip. Bak bunu kaç kez söylüyorum bilmiyorum artık ama bunu sanırım artık videoların altına mı yazsam ne yapsam bilmiyorum. Sürekli aynı soru soruluyor. 30.000 aboneye yaklaşıyoruz bu arada. Hala da aynı soru gelince ben üzülüyorum. Evet neyse arkadaşlar, umarım izlemişsinizdir. İzlemişsinizdir ne demek lan? Sonuna kadar izlemişsinizdir. Bilmeyen arkadaşlar söylüyorum. Eğer bir daha sıkıntı çıkarsa Vallahi banlayacağım o kanalda. Kaç kez anlattım bak. Yapmayın şöyle şeyler gençler. Evet, fazla uzatmayacağım artık. Tamam, burada keselim. Yarım saate mi geliyor bilmiyorum artık kaç dakika oldu. Sadece önümdeki ses kaydetme uygulamasından yapıyorum şu an. Evet bakın ayrı yapıyorum bak. Hem görüntüyü ayrı çekiyorum hem sesi ayrı çekiyorum. Sonra birleştiriyorum. Yani normal Android üzerinde ses kaydı yapmıyorum. Çünkü öyle bir şey yapabilen şu an yok. Full kalite alamazsınız. Full kalite ses alamazsınız. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Mikrofonun işte ne bileyim dokunmatik seslerini alır, tıkırtı sesleri alır. O yüzden sıkıntı çıkar. Ayrıyetten kayıt yapması sizin için daha önemlidir. Hem aynı şekilde mod öğretmiş oldum hem de böyle kayıt olaylarını göstermiş oldum size. Ya söylemiş oldum. Umarım beğenirsiniz. Oğlum bu adamın nasıl bir şeysi var lan? Lan ona lan. Tövbe bismillah. Her neyse gençler, fazla uzatmayacağım. Abone olun demem. Beğenirsiniz, o sizin takdirinize kalmış. Zorla beğendirmem. Yani bunu da bilin. Herkes bilsin. Bak her seferinde aynı şeyleri söylüyorum. Size tek söyleyebileceğim içtenlikle kendinize iyi bakmanız, bir de boka da basmamanız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.